Biliyorsunuz şehrimizde e, çok sayıda mülteci var. E, bu mültecilerin e, çocukları e, yer e, bizim çocuklarımızla beraber eğitim öğretim faaliyetlerine aynı sınıfta e, devam ediyorlar. E, bu büyük bir kargaşa ve kaosa sebep oluyor. Elbette ki e, mültecilerin çocukları da eğitim alacak, öğretim faaliyetlerine katılacak, eğitim faaliyetlerine katılacak, sosyal etkinliklerde bulunacak. Ama bu çocukların e, dil konusundaki yetersizliği, Türkçeyi bilmemesi birçok okulumuzda eğitim öğretim faaliyetlerini durma noktasına getiriyor. Belki beşinci sınıftakiler birkaç kelime Türkçe biliyorlar ama birinci sınıfa başlayan çocuklar hiç Türkçe bilmedikleri için e, birinci sınıfta eğitim öğretim faaliyetleri e, ilerlemiyor. Bizim çocuklarımız okuma yazma öğrenme konusunda sıkıntı yaşıyor. Öğretmen sınıfın yüzde ellisi dil bilmediği için e, hızlı ilerleyemiyor. Hızlı ilerleyemediği için bizim çocuklarımız da müfredatın gerisinde kalıyor. Kesinlikle e, mültecilerin çocukları farklı sınıflarda farklı eğitim öğretim e, faaliyetleri görmeliler, katılmalılar. Neden? Dil probleminin çözülmesi lazım. Anayasal bir sorun aslında. Nasıl anayasal bir sorun? Mültecilerin yoğun yaşamadığı şehirlerdeki çocuklar net manada eğitim öğretim faaliyetlerine devam ederken bizim bölgemizdeki e, bizim çocuklarımız eğitim öğretim faaliyetlerine tam devam edemiyorlar. Bu sorundan dolayı. İskenderun içerisinde veya Hatay içerisinde A B mahallesindeki okuldaki çocuklar eğitim öğretim faaliyetlerine devam edemezken C D mahallesindeki çocuklar eğitim öğretim faaliyetlerine e, tam devam ediyorlar. Bu ciddi manada eğitimdeki eşitlik ilkesine aykırı olduğunu düşünüyorum.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.